Ders 2. Güzel ahlak ile derecelerin yükselmesi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Bir mümin güzel ahlakı sayesinde gündüz oruç tutup gece namaz kılan kimselerin derecesine ulaşır. Peygamberimizin değinmiş olduğu güzel ahlakı beraber inceleyelim. Güzel ahlak, merhametli olmak, güzel söz söylemek, insanlarla iyi geçinmek, güler yüzlü olmak, iyilik yapmak, kibirlenmemek, kimseye eziyet etmemek, kaba küfürlü konuşmamak, sövmemek, kimseyi rahatsız etmemektir. Hadisten öğrendiklerimiz. Mümin kişi bu güzel ahlak özellikleri sayesinde 1. Allah rızası için gece namaz kılan ve gündüz oruç tutanların derecesine ulaşır. 2. Bu iki amel peygamberlerin sürekli yaptığı ve takvaya ulaşmak isteyenlerin kaçınılmaz amelidir. 3. Peygamberimiz güzel ahlakın bu iki ameli yapanların derecesine ulaştırdığını bizlere aktarıyor. 4. Çok kolay görünse de ne kadar büyük bir amel. 5. Güzel ahlaklı olmak çevremizdeki bir insana, ailemize, iş yerimizdeki insanlara, komşumuza ve diğer insanlara tebessümle bakmak, onları kırmamak, onları rahatsız etmemektir. Allahu Teala'dan bizleri bu amelleri yapmayı ve o derecelere ulaştırmasını temenni ederiz.